Sağ ol.
Ee, ya bu sözler hocamızdan çıkmaz diye böyle insana bir algı geliyor. Ben bugün e, çok net konuşacağım Sayın Hocam, Sayın Büyüğüm.
Memnuniyetle.
E, şaşırdım, açıkçası şaşırdım. Çünkü e, bir sürü partiye katılıyoruz, bir sürü particiye katılıyoruz, tabela partilerini görüyoruz. E, siz bugün gerçekten bir ilki gerçekleştirdiniz. Bütün samimiyetinizle Adapazarı'nda bir halk buluşması yaptınız.
Sağ ol.
Ee, biz sizi toplantıda tanıdık ama burada istiyoruz ki seyircilerimiz de sizleri tanısınlar. Bu e, çok güzel, güzide bir şekilde memleketimizin sesi ismini doldurmak için yola çıktınız.
Evet.
Nedir memleketimizin sesi?
Memleketimizin sesi <clears throat> insanları bölmeden, kamplara ayırmadan, horlamadan, kırmadan, incitmeden, herkesin renkleriyle birlikte ortak dertlerini ifade arenası. Hangi maksada matuf? Adaleti gerçekleştirmeye matuf, matuf, refahı gerçekleştirmeye matuf, matuf, ittihadı gerçekleştirmeye matuf. Bunları gerçekleştirmek için, bunları elde etmek için herkesin dahil olduğu ve ortak arzuların içinde bulunduğu, fıtratın aradığı arzuları kamuoyuna deklare etmek. Yani bir insan, fıtratı bozulmamış bir insan neyi arar? Adaleti arar. Fıtratı bozulmamış bir insan hürriyeti arar. Fıtratı bozulmamış bir insan hukuk nezdinde, kanun önünde eşitliği arar. Fıtratı bozulmamış bir insan kendi haline, iktidarına, kabiliyetlerine göre rahat bir hayat yaşamayı arar. Türkiye'de bunun eksiklikleri ve sıkıntıları var. İşte Milletimizin Sesi hareketinin seslendirmek istediği şey, bütün bu bozulmamış fıtratlardan cem olmuş sesin kamuoyuna arzından ibaret.
Yukarıda sizi beklerken, siz görüşmelerinizi yaparken ekibinizle bir araya geldik.
Hı hı.
Onlara bir takım kendi üslubumuzca radikal sorular sorduk. Aynısını sizin ağzınızdan da duymak istiyoruz.
Hı hı.
Milletimizin sesi diye yola çıkıyorsunuz. E, zamanında e, Demokrat Parti'de söz milletin demişti.
Hı hı. Hı hı.
Orayla bir bağlantınız var mı? E, arkadaşlarınız bize şunu söylediler. E, biz bir oluşumun sağın sesi değiliz, solun sesi de değiliz. Merkeze yakın veya merkeziz diye bir ifade kullandılar. Bize bir cümleyle şunu özetler misiniz efendim? Ee, ulusalcı, efendim milliyetçi, sağcı, solcu, yani bunları siz gördüğüm kadarıyla dışlıyorsunuz. Bir potada eritmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, bir cümleyle siz kimsiniz?
Evet.
Biz tarihini inkar etmeyen, milli ve manevi değerlerinde köklerini bulan, fakat dünü de okuyan, bütün dünyayı okuyabilen, geçmişten aldığı değerlerle birlikte, mevcut ihtiyaçlarla birlikte kendini ifade eden topyekün insanların rengi ve sesiyiz. Dolayısıyla o dediğiniz tarihte olan şeyler, e, hayrıyla şerriyle bizim geçmişimiz. İnsanlık tarihi bir zincir gibi. Dolayısıyla o zincirlerden birini inkar etseniz o zaman sizin tarihiniz olmaz.
Bir bütünümüz tabii, yaşanmışlıklar.
Hayır, evet, evet biz tarihimize sahip çıkıyoruz. Güzelliklerle iftihar ediyoruz. Yanlış olan şeylerle de yüzleşme cesareti buluyoruz. Dolayısıyla geçmişte olan ne varsa bize ait. Fakat biz geçmişte olan, güzel olan şeyleri parselleyip onlar üzerinden siyaset yapmak istemiyoruz. Biz şunun devamıyız, buna muhalifiz, öyle bir şeyimiz yok. Biz doğrunun, güzelin, hakkın, iyinin taraftarıyız. Buna muhalif olan şeyleri de tasih etmek, düzeltmek, yanlıştır diye ifade etmek niyeti içindeyiz. Onun için geçmişte hangi partide olursa olsun, tarihimizde hangi insandan olursa olsun, hangi fikir ve ekolden olursa olsun güzellikler bizim potamızda var. Biz şuna inanıyoruz. Her fikrin, her insanın batıl dahi olsa kendi fikrine mahsus güzellikler olabilir, onları almak istiyoruz. Yani fena ve fani bir adamın dahi baki ve güzel bir sözü olabilir. O güzel bizim malımız. O insanı sevmeyebiliriz, o fikri sevmeyebiliriz ama güzelliklerini seviyoruz. Dolayısıyla geçmişimizde ne varsa onlar bize ait, hayrıyla ve şerriyle. Güzelliklerden istifade edip yanlışlıklarından da ders alıp yürümek istiyoruz.
Ülkenin bölünmez bütünlüğü konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bizim şu andaki gördüğümüz, ihtiyaç diye telakki ettiğimiz en önemli şey ihtilafların ortadan kaldırılması. Türkiye her şeyle parçalanmış bir halde. Değerler parçalanmış, ölçüler parçalanmış, insanlar parçalanmış, kamplara ayrılmış. Acilen yapılması gereken bu ihtilafların ittifaka çevrilmesi, bir, bir, hale, bir hale getirilmesi. Ve bunun için bizim çok değerlerimiz var. Memleketi kasten bölmek istemedikten sonra kimsenin bölmeye gücü yetmez zaten. Niçin? Çünkü çok insanları birbirine bağlayan değerler var bizde. Onun için acilen yapılması gereken bu bölünmüşleri ortadan kaldırıp ihtilafları ittifaka çevirmek. En önemli projemiz, birliğimiz, memleketin birliği. İnsanın memleketi, insanın devleti, insanın içinde oturduğu evi gibidir. Aklını kaybetmemişse o evini başına yıkmaz. Tamir edebilir, tadil edebilir, restore edebilir. Ama evi başına yıkmaz. Biz memleketimizi, devletimizi içinde yaşadığımız bir evimiz gibi telakki ediyoruz.